Evet, merhabalar. Bugün sizlere Ulanzi'den M T otuz üç Cold Shoe ahtapot tripodu tanıtacağım. Cold Shoe dediği bu bağlantı e, aparatı. Onu tanıtacağım. Böyle full paketli açacağız, bakacağız bakalım ne özellikleri varmış. E, daha sonra açım, açıldıktan sonra e, dışarıda kullanırken de bir bakarız nasılmış, ne değilmiş. Şimdi açılışı yapıyorum. Şöyle, şöyle bir çevirelim. Nereden açalım? Şuradan açabiliriz herhalde. Değil mi? Şuradan açabilirsek şöyle önce dış içeriye de çok zarar vermeden açılışını bir yapalım. Tamam. Bunu böyle koyuyorum. Şunu alayım hatta. Şuraya koyalım. Evet. Evet. Bunu da açacağız herhalde. Şuradan bir kesik yapsak. İçinde bir de bir şey var. Bunu görelim bakalım. Bunu da çekelim. Tamam. <laughs> Kahve hediyesi. Aa, enteresan. <laughs> Kuru kahveci Mehmet Efendi'ne minik bir kahve hediyemiz var. Aa, çok güzel. Ulanzi'ye ya da firmaya teşekkür ediyoruz. E, şu anki fiyatı galiba beş yüz sekiz yüz yetmiş dört. Ben Amazon'dan aldım bunu. Amazon'dan. Evet, kahvemizi de şöyle <laughs> kenara koyalım. Evet, şöyle bir yakından görelim isterseniz. Şöyle bir yakından göstereyim. Evet, Flexible Tripod diye geçiyor. Flexible Tripod. Şöyle. Neymiş? Vlog Now with Ulanzi. Evet, şöyle. Vlog Now with Ulanzi. Böyle gösterelim. Buralarda da yazıları var. Tamam. Açalım bakalım. Bunu da bir açalım. İçinde neler varmış. Şöyle zedelemeden çalışıyorum ama genelde de zor oluyor. Tamam, şuradan bir delik açabilirsek. Okey. Evet, şu anda şeye e, ulaştık gibi. Tripoda <laughs> ulaştık gibi. Hemen açayım bakayım nereden açılıyor. Şuradan açabiliriz herhalde. Hı hı. Bu şöyle dursun. Evet, tripodumuz Çıkarttım. Tripodumuz da böyle. Hmm. Bayağı güzel yalnız. Yani şimdi ilk izlenim, ilk izlenim valla sağlam, güzel. Zaten Ulanzi'nin şu anda bile bu çekimi yaparken Ulanzi'nin birkaç tane, bir iki tane, yok üç tane şeyini kullanıyorum zaten. İşte D J I tutucu, e, küçük böyle, e, tripod, küçük ışık bağlı, Ulanzi ışık bağlı falan filan. Evet, tripodumuz şöyle bir koyalım. Şunları şöyle alalım. Tamam, tripodumuz. Muhtemelen bu da böyle. Evet. Bu da böyle her yöne çevrilebilen. Ha, bu da dönüyor. Yok, bu çıkıyor hatta. Ha, çok güzel. Bu çıkıyor. Buraya e, ışıklar koyabiliyorsunuz. Bakın şuraya bir bağlantı yeri var. Çok güzel. Bu da galiba bunun da e, şöyle değişik özellikleri var. Evet, buradan çeviriyorsunuz. Burada bir su terazisi var. O çok iyi fikir yalnız. Su terazisi. Gerçekten şöyle yakından gösterebileceğim mi? Su terazisini iyi düşünmüşler. Buraya mesela istediğinizi takabilirsiniz. Dediğim gibi burada bir tane bağlantı var. Bir lamba, herhangi bir lamba ya da başka bir aparat oraya koyabiliriz. Buraya da bir ışık kaynağı geçmeli bu. Hani oluyor ya ışık kaynakları, onlardan koyulabilir. Şunu hem böyle büküyorsun. Bunda bir şey var mı? Hareket ettirme ya da bir başka bir özellik. Gene ben dışarıda da bunu şey yapacağım. Bir tane mesela şu anda yanımda Sony Alpha'mız var. Onu bir deneyelim mesela. Sony Alpha'yı şuradan bağlayalım. Heh, güzel oldu. Sony Alpha'yı bağladık. Hem böyle elinizde bir şey gibi de taşıyabiliyorsunuz. O açıdan güzel. Açalım bunları mesela. Evet. Güzel bir tripod. Tabii şu flexible özelliğini de bir şey yapalım. Bakın böyle. Bakın böyle bükebiliyorsunuz. Ayaklar bükülebiliyor. Direnç gösteriyor size. O yüzden iyi yani. Dışa doğru bükelim. Tabii şu, şurayı sıkmazsak bu sefer. Heh, tamam. Aa, çok da sağlam sıkıyor yalnız. Bunu da böyle yapalım. Bakın. Hani istediğiniz gibi istediğiniz pozisyona getirebilirsiniz bunu. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Şunları biraz uzaklaştırayım. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Başka yerlere de bunları böyle şey yapabiliyorsunuz. Ne derler? Sabitliyorsunuz. Bu ayaklar bayağı yalnız güçlü.
Ayaklar güzel. Şöyle de tutabiliyorsunuz. Böyle de. Ama tripod olduğu için herhangi bir yere bakın burada gördüğünüz gibi döndürebiliyorsunuz. Ben gene bunları şey yapacağım. Şuradan sıkacağız herhalde. Şuradan sıkıp. Evet. Burasının da çıkması çok güzel. Onu, o kafayı bir yere takabilirsiniz. O açıdan çok iyi. Ek bir ışık kaynağı buraya koyabilirsiniz. Buraya koyabilirsiniz. Bu anlamda bayağı başarılı. Dışarı çıktığımda böyle değişik şeylerle, evet, tripod şeklinde. Evet. Ee, paket açılımı bu kadar. Şimdi bir de dışarıda e, denemelerini yapacağız. Evet, merhaba. Şimdi burada biraz ses var ama mikrofonu kullanıyorum ama güzel çıkıyordur. Şimdi e, Ulanzi M T otuz üçün diğer özelliklerinden biraz bahsetmek istiyorum. Telefonu şöyle bir bağlayalım. Şurada çok güzel bir özellik var. Şu kafa kısmında. Şöyle şu şekilde açtığınızda bakın telefon tutucu oluyor. Burası telefon tutucu oluyor. Ve alıyorsunuz telefonunuzu şu şekilde çok rahat bağlayabiliyorsunuz. Çok rahat bir şekilde bağlayabiliyorsunuz. Hatta biraz şuradan şöyle biraz daha şöyle yapayım. Tamam. Sonra e, şeyi de bağlayabiliyorsunuz. Bakın şuradaki kısma, şuradaki kısma lambayı bağlayabiliyorsunuz. Onu da çıkarayım. Lambamız nerede bizim? Bir dakika, lambayı arıyorum. Heh. Şu yine Ulanzi'nin lambası. Şu şekilde bakın şuradan şu şekilde buraya oturuyor. Ondan sonra buradan sıkıyorsun. Evet. Biraz daha sıkayım. Okey, bakın. Böyle çok güzel bir sisteminiz oluyor. Şöyle de göstereyim. Işığı açıyor. Buradan ışığınızı açabiliyorsunuz. Buyurun. İstediğiniz gibi çekim yapabiliyorsunuz. Güzelliği bu. Sonra bu ahtapot özelliğini de biraz şey yapalım. Onu da bağlayalım, görelim. Evet, şimdi bakın bulunduğum koltukta e, buraya bağladım. Bu ayaklar bayağı sağlam yani. Gördüğünüz üzere ışığımı da açarsam kendimi çekebilirim. Çok rahat kendimi çekebiliyorum. Bayağı sağlam yani. Bayağı ayaklar sağlam bir şekilde çalışıyor. Evet, şimdi Ulanzi M T otuz üçü daha büyük bir kamerayla denemek istiyorum. Şöyle şurada böyle bayağı kallavi bir e, Canon D seksen. Evet, D seksen. Şimdi buna bir bağlayalım. Bakalım. Şöyle şuna bir bağlayalım. Şöyle bağladık.
Ha, şöyle yeter herhalde. Evet. Ee, bayağı taşıyor. Taşıyor. Ayaklarını da şimdi şey yaparım. Ayakları da açarız. Bakalım nasıl duruyor. Şöyle güzel duruyor mu? Ona da bir bakalım. Evet, gördüğünüz üzere e, ayaklık Nikon D sekseni gayet iyi taşıyor. Herhangi bir şey yok böyle buradan dokunduğunuzda. E tabi makine çok ağır. Yani öyle öne doğru şey olursa düşer. Hani onu da söyleyeyim. Makine çok ağır. Ama burada şey de yapabilirsiniz. Ayakları e, kıvırabilirsiniz yani. Ayakları kıvırarak çok rahat e, taşır. Yalnız burada M T otuz üçün bir sıkıntısı var. Nedir o sıkıntı? Şimdi bağladık. Ağır bir makineyi bağladık. Yani şuradaki bağlantı, bakın makineyi öne doğru çeviriyorum. Biraz da böyle şey yaptığımda, hani şöyle bakın, gördünüz mü? Mesela bak buradan, buradan yamuldu. Hani, e, orada, orada biraz şey, e, zayıf diyebilirim. Yani o bağlantıyı ne kadar sıksanız da, e, orası zayıf. Ben düzelteyim. Düzeltelim. Onu da, onu da biraz bahsedeyim. Şunu açayım. Tamam, bunu koyalım böyle. Makinamızı koyalım böyle. Şimdi, e, M T otuz üçün şurada şöyle bir bağlantı şeyi var. E, sıkma aparatı var. Bakın şurada sıkma aparatı var. Hemen burası şey yapıyor. Yalnız bunun sıkma aparatı tamam belli bir yerden sonra tık şey yapıyor. Bakın böyle de konumunu değiştiriyorsun. Yani nerede böyle maksimum. Mesela şu anda, şu anda daha gitmiyor. Yani orada sanki bir sınırlayıcı koymuşlar. Dolayısıyla da çok fazla mesela elimle bükebiliyorum. Yani aşırı ağır makineler için böyle, e, eğimli pozisyonda tutamaz. E, ufak tefek makineler için işte Sony Alpha ya da D J I makineler için hiçbir sıkıntı yaratmayacaktır ama şurada bir daha da sıkamıyorsunuz buradan. Bunu ayarlanabilir yapmışlar. Bu arada bir de ilginç bir, e, özelliğinden daha bahsedeyim. Geçen, e, bahsetmedim ondan. Bunu açtığınızda, şurayı açtığınızda, e, cep telefonu tutuşu olabiliyor. Şurada da bir tane lamba yuvası var. Buraya da bir lamba takabiliyorsunuz. Evet, genel olarak onu takarken de tekrar geri yerine takarken biraz çektirip şöyle böyle oturtuyorsunuz. Bakın gene, e, bu kafa kaydı. Yani bu elimle şey yapıyor. Şuradan daha fazla sıkamıyorsunuz. E, bu negatif özelliğin dışında gayet güzel. Yani bunu muhtemelen Ulanzi çok çok büyük makineler için tasarlamış. Yani büyük makineler için düz bir zeminde bu ayaklar falan taşır. Bu ayakların çok rahat taşıyacağını düşünüyorum ama şurası, şuradaki eklem, e, taşımayacaktır. Evet, çok teşekkür ediyoruz. İyi günler.